Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta e, Yogbox serisinde kaldığımız beşinci bölümle e, devam ediyoruz. Arkadaşlar demiştik hani köy savaşı falan demiştik. Adamlar bayağı bir yanımıza geldi. Yani köyde yana geldiler. Arkadaşlar dün bir tane video atabildim. Çünkü bir düğün, yani düğün demişim pardon. Yani doğum günü vardı. Onun yani hani kuzenimin doğum günü, o yüzden gittik oraya. O yüzden bir video geldi ama bugün iki tane gelir ya da üç. Arkadaşlar biz şimdi hiç şey yünümüz yok. Ve bizim bu köyde kim kazanacak belli bile değil. Buraya ev yaptılar. Bizim köyümüzün yarısı burada olsun. Yani ilerleyen bölümlerde başka e, tarafları da yapabiliriz. Şimdi bizim tek amacımız koyun bulmak ve yatmak. Hiç bulamadık. Ve şuraya. Hmm, bunu biz yapmışız. Tamam. Hiç etrafta da koyun yok ki ya. Evet, hiç koyun bulamadık. Ay kuleleri de var mıdır acaba şey yün? Hiç kule de yok ki etrafta. Arkadaşlar e, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar yine sekiz beğeni geldiği zaman öbür yani öbür altıncı bölümümüz gelir arkadaşlar. Ve hala koyun yok. Bu nasıl ya? Allah Allah. Hiçbir şey yok etrafta ya. Hiç elimizde yün var mı? Yok. Acaba sabah olunca mı çıkıyor belki? İnek var. Sus, sus. Koyun lazım bize. Ay, arkadaşlar şimdi bu bölümümüzde e, bir dakika. Hı. Evet, bu bölümümüzde şeyler ya, madencileri yaparız. Sonra bir de hani koyun bulabilirsek Evet hala bulamadım. Ama bizim belediye binasının olduğu yere geldik. Hala koyun yok. Evet. Hadi ya. Hiç etrafta koyun yok ya. Dur bir dakika, şurada bir ışık var ama. Şu ağaç uzunmuş. Bereketli ağaç. Geliyorum yani. Ben de attık. Alamıyoruz. Dolabını atalım. Hatta. Al. Her taraftan al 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 al. Bunlar bizim için lazım. Yetmiyor, yetmedi, yetmedi. Başka ne atalım? Evet. Daha var mı? Hepsi lazım, hepsi lazım. Daha yokmuş. Hadi ya, üç tanecik koyun ya. Hadi ya, üç tane koyun ya. Şu ne? Ya koyun zannettim. Ben koyun bulamadığım için arkadaşlar zombileri açamıyorum. Çünkü o zaman köylüler öldürüyorlar. Şu an oyun da kasıyor. Arkadaşlar bu oyunun kasma nedeni moddan dolayıymış herhalde. Allah. Evet. Şu an yok. Uf. Bereketli ağaçlar ama şu, şu var, bize lazım olmayacak. Hepsi de lazım ya. Koyun lazım şey. Koyun lazım, yün lazım. Ki bir tane belki şey bulabilirsek eğer, neydi onun ismi? Kule, kulede olabilir. Yün. Çünkü genellikle oluyordu. Hiç bulamadık da. Evet.
İşte buradan bu kim? Burası neresi? Bura bizim değil. Bizim mi? Bura bizim değil. Bakalım bura neresi? Yün var mı? Ne oluyor lan? Ah lan lan duydum duydum. Ses duydum. Nerede? Sesi duydum. Lan neredesin? Ben sesi duyuyorum, koyun yok etrafta. Ah, ah burada. Yün yün al, al, yün alamıyoruz. Ne atmamız lazım? Ne atmamız lazım? Evet. Evet. Bakalım ileride dur. İleriye gidelim birazcık daha. Dur oyun kasması bir gitsin ha git. Dur şimdi şu, şunları biz bir deri sen dur avcı yapmamız da lazım olursun. Tabela git. Yanlış yere gitti. Hey tamam tamam. Hadi ya koyun bulmamız lazım. Belki burada kule bulabilirsek buradaki kuleye gideriz. Dur ileride var bir tane. Evet var bir tane ileride. Oradan inşallah yün bulursak iyi olur. Evet, evet. Nerede? İleride. Gözükmüyor ya.
Hadi oğlum basın bir git ya. Heh. Hadi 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 hızlı hızlı. Yeşil nereye ya? Gelişti yeşil. Bismillah. Aha tamam. Al, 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 al. Şimdi bizim ölmemiz lazım çok, çünkü çok uzakta köy. Bir kat daha çık. Belki işimize yarayan bir şey var. Cam. Cam yarandı. Alalım bilgi. Bir kat daha çıkalım. Dur çıkamadık ha. Kılıç, ip, ip, ip. Evet, kılıç. Evet, evet, evet. Yay, yay, yay lazım olabilir ama ne atacağım? İşte, işte. Buradan birine daha dokuz tane. Üst üste koyuluyor mu? Hayır, koyulmuyor. Tamam, bu kadar yeter. Ve atlayalım. Yeni de o. Tamam, şimdi köye nasıl gidiyorduk? Köye gitmeyi mi? Gerçekten şu an çok kasıyor. Çıkamıyor ha. Şu an niye çok kasıyor anlayamadım ama belki şurada biraz bekleyelim. Kasması gitsin. Evet, şurada. Şu kılıçla gideriz. Yavaştık. yüz yetmiş kilometre diyor ya. Şey kilometre demiş, metre diyor. Hızlı gitmemiz lazım. Ne kadar diyor? yüz on dört.
Hadi bir şeye gerek de. Bu bölüm niye bu kadar hızlı? Ama köpek, köpek, köpek git, köpek git. Öldürürüm. Yine çek. Vurmayayım ya Allah. Dur şimdi buradan bizim ilk başta bir çekilir misin? Dursun. Tamam. Lan yünü ver, yünü ver. Şunu al, şunu al, taşı al. Sen bize sadece buradan neyi ver? Ah, otuz beşlik alabilirsek. Evet, yatağımız. Yatağımız geldi. Tamam. Şimdi buraya kendisine ev yap. Ne lazım? Ne lazım? Taş. Ya ısıtmamız lazım ya. Evet, bu, bu ne yapıyor lan? Ahşap kalas diyor var orada. Buna taş lazım. Öbürü nerede? Bir tane daha vardı. Tabii bekle bir dakika. Ben geleceğim. Ya, şunu bize bir dakika, bazen kaldırım taşı diyebiliyor. Sen git. Heh, al. Tahta basamak da var orada. Öbürü nerede? Bizde bir tane daha vardı. Biz üç tane yapmadık mı ya? Ya bunu nereye koydun? Ha, bunlar nereye koydun? Bizde bir tane daha vardı, o nerede ya? Ahşap kapı. Sen yap bir zahmet kapını. Taş, tamam, taş tamam. Taş da taş, taş da taş. on beş dakika olmuş arkadaşlar. Ee, şu şeyle akşam olmasını beklemeyelim. Şu taşlar bazı hazır olsun. Ne oldu? Evet, oyun kastı. Ben kasmıyor tamam.
Gel taşını. Çimen ne yirmi sekiz çimen taş aldın mı? Allah'ım geri gidiyor, almadan gidiyor ya. Çünkü taş kalmadı. Al. He, bu ne yapıyor? Şeyi büyütüyor. Evet doğru, evlerini büyütüyordu. Bu kendi evini ikinci level yapıyordu. Biz de şuraya şey koyalım. Akşam oluyor ama. Evet. Lan ha? Ha. Sen git. Sen git. Sen gel. Hani at dedik mi? üç yap. O ağacı kırarız. Sen şöyle yap. Sen de şöyle. Sabah olsun arkadaşlar ve bölümümüzü burada bitirelim. Uyu. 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 Heh. Öyle şükür ilk defa. Lan, lan dur lan. Şimdi buraya biri gelecek. Evet bölümü. Arkadaşlar bize için teşekkür ederiz. Tekrardan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.